Şu soruyu da soralım, izleyicilerimiz eminim merak ediyorlar. Şimdi Türkiye'de bu nefret söylemi biraz yerli yerine oturtmaya çalıştık. Nedir ne değildir? Nerede daha çok yaygın? İnternette mi daha çok yaygın? Televizyon ekranlarından mı daha çok hissediyoruz, görüyoruz bunu, yoksa radyolar mı, gazeteler mi?
İletişimin olduğu her yerde yaygın şu an ama en ağır olan yer şu an en popüler olan da internet.
Ama bir yerlerde de.
Çünkü internet öyle bir noktaya getirdi ki bizi sosyal medya ile birlikte o Twitter dediğimiz Facebook'ta belki yok. Mesela bu son olay yaşamış olduğumuz nefret söylemi Facebook'ta çok fazla etkisini bulmadı.
Hı hı.
Ama Twitter'da 140 karakterde kişilere özetle bilgisini ve o an onu takip eden herkese, bu kiminin 25 bin, 30 bin, 70 bin kişilere bir anda görüşünü açıklama fırsatı verdiği için artık o an bir deprem oldu. Bak gördünüz mü? Siz işte şehitlerin kemikleri sızladı ve bundan olduğuyla başlayıp tabii ki orada hatta internetteki özel girişimler bloglarda bu Twitter bütün mesajlarını topladılar ve ifşa ettiler bunları.
O olsun size şeklinde. Evet.
Ve bu yine devam etti. Hoş, ben de bir Twitter kullanıcısıyım. Bana gelmedi böyle mesaj ama bunların hepsi yayıldı. Tabii problem şu. Tamam görüşlerimizi öyle açıklıyoruz ve sosyal medya son dönemdeki popülerlik sebebiyle dikkat ederseniz deprem, biz daha önce depremler yaşadık. Bunu daha büyüğünü yaşadık. Ama hiçbir tanesi bu şekilde bir operasyona dönüşmedi hiçbir yerde.
Ama izleyicilerimizden bazıları şunu söyleyebilir.
Ve burada tepki geldi.
İyi de kardeşim, yani internet, Türkiye'de zaten kaç kişi internete girebiliyor? İnternete giriş oranı ne kadar? Bu kimleri ilgilendirir de diyebilir.
Çok yüksek ama.
Şunu düşünebiliriz, o zaman neden Arap Baharı yaşandı?
Şu anda 40 milyon
Hı.
Yani Arap Baharı'nı yaşatan aslında belki kanundaki düzenlemeye göre 216'ya göre, yani
penetrasyon var internet.
Hı.
burada bizim hani hiçbir yer düzenleme yok diyoruz ama bizim en çok yakıştırdığımız düzenleme TCK 216 aslında burada.
Hı.
Burada birinci maddesinde
Yani Türk Ceza Kanunu'nun, tekrar altını çizelim. Türk Ceza Kanunu'nun 216.
evet.
maddesi. Ne diyor bu madde?
Burada aslında yine genel olarak şimdiye kadar özetle ifade etmek gerekirse bütün bu ırkçılık kişinin işte kişisel özellikleri sebebiyle alenen aşağılanması burada özel olarak düzenlenmiş durumda. Fakat birinci fıkra daha ağır bir ceza gerektirdiği için bunun bir tehlike sonucu meydana getirmesi aranmış burada. Yani bunun sonucunda ya bir tehlike ihtimali ortaya çıkması gerekiyor ya da gerçekten onun gerçekleşmesi gerekiyor. Örnek verirsek Arap Baharı dediğimiz hikaye eğer Türkiye'de gerçekleşirse ve bu kişilerin yargılanması gerekirse 216'dan yargılanacaklar bunlar. Ama bunun peşinde aslında bugün konuştuğumuz özelde ilgilendiren ikinci fıkrası.
Hı hı.
İkinci fıkrada özellikle eğer bir kesim alenen aşağılanıyorsa ve bu işte bugün özelinde konuştuğumuz bu ırkçılık meselesiyle ilgili aslında bu özellikleri sebebiyle bir kişi aşağılanıyorsa kişi tespit edilmesi halinde yargılanacağı madde Türk Ceza Kanunu 216 maddesi ikinci fıkrasıdır. Bu
Yani halkı kin ve nefrete kışkırtmak vesaire değil mi bu?
evet ve bunu ama alenen aşağılamanın sebebiyle bir kesimi.
Ama işte pratik öyle değil.
Hı, anladım.
Hakaret açısından şöyle mesela şöyle ayırabiliriz. Bu mesela Ahmet Bey'e şahsına bir kişi bu olaylar sebebi bağımsızlığıyla başka bir şey hakaret ediyorsa birey bir kişi olduğu için ve sayılabildiği için, belirlenebildiği için bu hakaret kapsamını değerlendiriliyor.
Ahmet Bey ama kendisini çok çaresiz hissettiğini söyledi az önce.
Ama burada mesela nefret söylemiyle ilgili sıkıntımız bu işte. Nefret suçu demiyoruz biz ona aslında. Belki işte önüne bir dosya geldiği zaman mahkemenin şunu yapması gerekecektir. Evet bu bir hakaret.
Ahmet Bey burada bir hakarete uğramış, aşağılanmış ve alenen aşağılanmış. Burada benim uygulamam gereken madde bir klasik anlamda basit hakaret değil. Ben burada Türk Ceza Kanunu 216. maddeye gitmeliyim. İkinci fıkrasına inmeliyim. Burada alenen aşağılama var mı onu bulmalıyım, buldum. Daha sonra 218. madde var. Bütün bu genel bir madde. Bu 216 serisinde işte toplumun barış güvenine karşı işlenen suçları düzenler o. 218'de der ki eğer bu suç basın ve yayın yoluyla işlenmişse ceza artırılır. Şimdi orada basın ve yayın yolunda ceza kanunu yine tanımlıyor ve bunun içerisinde elektronik kitle iletişim araçlarını koyuyor. Geldik şimdi buraya Twitter'a. Şimdi çok belki basit gibi gelen günlük hayatta Twitter dediğimiz olay aslında bir basın yoluyla işlenen suça getiriyor. Bu noktada Ahmet Bey mesela şimdi kendisi şikayette bulunursa 2 yıla kadar cezası var aslında bu kişinin tespit edilmesi halinde.
E-maillerde öyle.
Ve hapis cezası alabilirler, parayla çevrilemeyebilir bu cezalar. Bugün şöyle düşünebiliriz. Bütün bu Van olayından sonra bütün bu aşağılama mesajlarının hepsini bir yere toplarız. Bunların kimliklerini tespit edebiliyorsak bir savcı bunu kendi üzerine şu an hemen resen görevi atledebilir bu konuyu. Ve direkt bütün hepsini araştırmasını başlatır. Bu dediğimiz maddeden yargılayabilir.
Yani der ki ben Türk Ceza Yasası'nın 216. maddesini buraya uygulamaya karar verdim.
Evet ve hakkı vardır. Ve dediğim gibi yani bir bilişim hukukçusu olarak açıkça ifade
Hakkı var.
Yani tahkir ve tezyif de mi 216'ya girecek bu durumda?
edeyim. Alenidir. Nasıl?
Twitter'da yapılan bir tezyif, tahkir.
Evet. Evet.
Onu da mı 216'dan yargılayacak ikinci fırkadan?
Burada özellikle aşağılanmaktan bahsediyoruz.
Orada hakaretle şey...
Yani hakaretle onu ayırma noktasında hakarette ve bu 216.2'deki ayrım olayın bir kitleye karşı işlenmesiyle alakalı aslında.
Anladım.
Sizin özelinize noktaya getirmemek adına.
Yani belli bir kasabanın o sakinleri mesela, bir kasabanın sakinlerine yönelik mesela atıyorum Erciş veyahut bir kimliğe sahip insanlar.
Ama bunun kaynağı evet, evet, evet. Bu zaten cinsel ayrımdan da bahsettik az önce. Evet. Yani bu noktada hani hiç mi uygulanmadı? 216 bir kere uygulandı. Ben ilk uygulandı diyeyim yani bir kere demeyeyim ama Ankara 11. Ceza Mahkemesi olması lazım. Bununla ilgili bir karar verdi. O bölgede bulunan mahalledeki travesti vatandaşlara, kendini öyle tanımlayan kişilere bir grup gencin sürekli olarak ve sistematik olarak tacizde bulunması sebebiyle bu maddeyi yorumu getirip tanımladı.
Taciz.
Nefret suçu noktasında belki bir tanım, bir kanunumuzda yeri yok ama mahkeme burada dedi ki ben bunu böyle görüyorum. Ve 216'yı göndermesiyle onları yargıladı ve ceza verdi onlara.
Yargıtay da bunu onayladı mı?
O noktanın takibini mutlaka onayladığını düşünüyorum. Yani burada çünkü
Eğer onayladıysa o zaman içtihat olmuştur.
şöyle aslında bunun önünde bir engel yok. Yani burada önemli olan uygulama. Şimdi hani neden uygulanmıyor, neden uygulanmıyor? Burada daha hani Ahmet Bey işte başına gelenlerden ve diğerlere değerlen...
Ha, benim başıma gelmiş bir şey yok. <laughs>
Tamam ama şöyle söyleyeyim en azından hani internet dünyasında başınıza yani son zamanlarda bir baskı altına alındınız.
Hayır, sadece mağdur olmuş, başına gelmiş olan şey şu.
Ama isterseniz sizinle bir işler çıkartabiliriz yani <laughs> o noktada yani söylediğiniz bir konu bu.
Anladım, eyvallah.
Ama biraz hani başına bir şey gelmiş bir şey yok ama mağdursun. Kendini mağdur görüyorsun.
Herkes, bir bütün internet kullanıcılar gibi mağdurum tabii ki ben de.
Peki bana bir yardımcı olun. Mesela 216 RTÜK yasasında, radyo televizyon yasasında var mı böyle bir şey? Buna yakın, buna uygulanabilecek bir şey veyahut internet yasasında var mı?
Yayınlar bakımından hükümler var tabii.
Çünkü basın yasasında var mı? Çünkü birçok yasa var bu.
RTÜK'te var elbette. Yani RTÜK'te neleri düzenlemedi ki? Mutlaka bir düzenleme de var. Acaba ama bu düzenleme nedeniyle az önce bahsetmiş olduğumuz o sabah programında kişi ceza alacak mı? Bir uyarı alacak mı? Aslında mesele biraz bu. Eğer bu uyarı gelirse bu televizyon kuruluşuna veya bu şahsa, o zaman herkes belki kendisine çeki düzen verecektir.